Ama çift şu noktaya geçmiş, orası güzel.
Kalırsın.
Yaş farkı bazı çiftlere sorulduğunda geriliyorlar, sinirleniyorlar.
Aa, onlar eğleniyorlar.
Bak şimdi ne diyor?
Evet.
Artık eğleniyorlar. Eskiden Pınar Altuğ şak diye bir yapıştırıyordu.
Eskiden. Ha.
Aa, şimdi o da gülüyor. Ne diyor ya Murat Hoca? Kendimi biraz hor kullandım, yıprandım. Aradaki farkı kapatmaya çalışıyorum <laughs> diyor.
Çalışıyor evet, gülerek, espriyle.
Ama sanki eskiye nazaran biraz da gerçekten dediği gibi kapandı ya.
Gülerek aynen.
Yağmur, e, Yağmur Bey sanki evet.
Kapandı kapandı kapanıyor. Biraz kapanıyor. Şimdi Peki.
Tabii böyle kilo falan alınca da yetişmiş oluyor ama Pınar Altuğ da hep genç kalanlardan.
Evet.
Yani bak, bakıyor
Evet evet iyi bakıyor.
Türkiye eski
kendine, evet.
İyi bakıyor kendine.
güzellerinden, Türkiye eski güzel.
Çok tarzdır, çok modayı takip eder, bedenine uygun parçalar seçer, e, tarzdır.
Evet.
Ama Pınar Altuğ'un bir de ne açıklaması var? Geçtiğimiz günlerde G Q dergisinde e, Zafer e, <laughs> Algöz'ü hani çekil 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 fotoğraf beni çekin demesi çok olay olmuştu. Üzerine bakın neler söyledi Pınar Altuğ.
E, Bülent Ersoy'un e, arkadaşı Arzu'nun evinde buluştular. E, ve hani böyle bir abartılı bir özür söz konusu olduğu için ve tabii iki figürün yan yana görüntüsü de bayağı bir şey aldı, e, yorum aldı.
Abart, evet, abartılıdan, evet, abartılı da değil, saygısızca, seviyesizce, hadsizce.
Abartının üst noktası artık.
Yani bizim saygı, edep, adap, değer kavramlarımızın tamamen zıttı. Bence Bülent Ersoy da bu durumdan çok rahatsız aslında.
Ama zaten söylüyor,
Pek rahatsız görünmüyor.
Zaten zorla duruyor, sanki zorla duruyor gibi geldi bana.
konuşulmaz diyor böyle şeyler.
Bunu bir kenara koyarsak, bu ne ya?
Ama o zaman şöyle, şimdi orası Bülent Ersoy'un arkadaşı Arzu'nun evi. Rahatsız olsa bir kere e, arkadaşının evine Murat Övüç'ü kabul etmez.
Evet.
Tamam, bu bir.
Kim bilir arkada belki çok ya... Bu arada öyle olmaya da bilir.
Ama işte bir de ikincisi de böyle bir özür anının e, videoya çekilip yayınlanmasına izin vermez.
Aa.
Bülent Ersoy burada rahatsız falan değil.
Evet.
Ya bilmiyorum ama bu da bana, ya Allah'ım beni affetsin. Hani yorum yapmak istemiyorum, imtina ediyorum ama duramıyorum da. Yani zaten çok hani hoşlanmadığım bir karakter, hani sosyal medya fenomeni. Herkes kendi işini yapıyor, bu ayrı ama ben tam şey diyecektim.
Evet. Evet.
Bülent Hanım bunu kesin terlikle kovalar diyecektim ki anne terliğiyle.
Yo, bence
Fakat sonrasındaki hemen görüntü geldi, ardından bir özür kabul etmemeliydi. Ama sanki bu da bana artık bir reklama döndü gibi. Yani Bülent Hanım'ın bir çizgileri var, kırmızı çizgileri var, muhakkak durduruyor. Mesela böyle bir saygısızlıktan sonra kabul etmemeliydi bence. Sonra özür dilerim diyor ama Bülent
Vallahi
eğer
Hanım da diyor konuşulmaz bizde böyle şeyler
evet.
e,
diyor.
Evet, evet, evet.
ben rahatsız olsam bir kişiden ve o kişinin benden özür dilemesinden, ben onunla değil bir arkadaşımın evinde herhangi bir davette ortamda bile bulunmam.
Kabul etmem bunu. Kafamı çevirir geçerim.
Diyelim ki yakaladı, böyle konuşuyor ve çekiyor. Yayınlarsam bunu derim ve Bülent Ersoy'un bir elini kaldırması yeter.
Yeter.
Elbette o tabii ki.
Her şeyin iznini vermiş Bülent Ersoy.
Hayır, bu şey konuşmaya devam ettikçe Murat, e, Bülent Ersoy'un orada Belki rahatsız olmuştur deme sebebi. Aslında burası hiç önemli değil. Burada sevgili seyirciler, Bülent Ersoy'un rahatsız olması değil, Murat Övüç'ün bu kadar saygısızca, bu kadar sevimsiz bir şekilde ayaklarının tozu öpeyim falan. Bu nedir ya? Orkun çok güzel yazmış Hürriyet Kelebek'te. Müthiş güzel yazmış.
Evet.
Demiş ki sizler akıl sağlığını yitiren, sosyal medyada konuşulmak adına canını verecek tiplersiniz. Çok net. Kim kimin ayaklarına neden kapanır? Ayakkabısının tozuna ulaşmak ne çirkin bir cümledir. İnşallah gençler, burası çok önemli, böyle tiplerin zihnin, böyle tipleri zihninde blokluyordur da bu olan bitene sadece gülüyordur. Yoksa vay gençliğimizin haline, gerçekten bunlar böyle fenomen diye e, örnek alınacak hiçbir tarafları yok e, sosyal medyada. Buradan bunu özellikle söyleyelim, örnek almayın yani gerçekten.
Yok, genç kardeşlerimiz şimdinin kuşağı inanılmaz cevval. Böyle absürtlüklere de zaten paye vermiyordur, bakmıyordur.
Nedir
Ee, bizim örnek
Yapmıyorlardır yani.
ya artık yani cılkı çıktı.
alın ya da al, evet.
Bir TikTok cehennemi var, bir çukur var orada ama gençler hakikaten bilinçli.
Aynen çukur.
Yani evet. Biz eleştiriyorlar. Gençler şöyle böyle ama gençler çok zeki ve akıllı. Yapmak istediklerinde başaramayacakları şey yok ama böyle rezilliklere de, böyle çirkefliklere de paye vermiyorlardır.
Yani bu, bu artık doz aşımı.
Evet.
Doz aşımı bu yani.
Evet.
Ee, artık onların aklı ve vicdanı kimi takip alıp almayacakları. Ee, devam edelim. Ee, hadi başlayalım.
Yakışıklı. <laughs>
Yani aslında ne oluyor? En güzel yakışıklı kim oluyor? Çünkü birbirinden güzel kadınlar ve yapay zekayla erkeğe döndüler.
Evet. Müge, Müge, Müge çok güzel şeyler yaptı, benzetmeler yaptı, güzeldi. Yani hayır, yani bazıları güzeldi.
Hı, öyle mi diyorsun? Evet.
Ee, ondan ziyade tamam, toparladım. Ee, efendim Serenay Sarıkaya yapay zekayla böyle bir erkek oldu. Kime benziyor sizce? Olmuş mu? Nasıl bir erkek olmuş?
Ama erkek olmuş.
Değil mi? Olmuş.
Evet.
Olmuş. <laughs>
Olmuş.
Benim örneğin tanıdığım bir erkeğe benziyor.
Benziyor mu? Senin benziyor mu?
Benziyor ama tabii ünlü değil, söylememek.
Benzemiyor, yok.
Benzemiyor mu?
Yok, benzemiyor.
Stüdyodakiler benzemiyor mu? Benzemiyor. Ee, ben de birine benzettim.
Bence rahat erkeğe benziyor. Evet ama tanıdığım hani ünlü olmadığı için söylememin anlamı yok.
Meryem Uzerli.
Meryem Uzerli sizce Oğuzhan Koç'a benzemiyor mu?
Benzemiş.
Popçu Oğuzhan Koç.
Benzemiş. Benzemiş.
Evet. Evet.
Benzemiş. Beren Saat.
<laughs> Süper.
Kubilay Aka. Betül evet.
Evet, Kubilay Aka.
Kubilay Aka'yı andırıyor.
Andırıyor.
Evet.
Ee, Hazal Kaya.
Hazal Kaya kime benziyor çözemedik ama Hazal Kaya kendini hiç
Hiç memnun değil.
Ben buradan bakayım, daha net görünüyor buradan.
memnun değil. Hazal Kaya yapay zeka ile yapılmış erkek halini görünce Allah'ım bu ne çirkinlik ya, kadın doğduğuma hep sevinirim, teşekkür ederim, şükürler olsun Allah'ım diye bir açıklama yaptı.
Aslında, aslında güzel olmuş.
Güzel.
Hazal niye beğenmedi ki acaba?
Çünkü
İyi bulmadı.
Kirli sakallı haliyle falan sevmedi.
bence Hazal o kadar güzel bir kız ki <laughs> kendini şu halde görmek istemedi.
Evet.
Bence de, ben de görmek istemezdim ya.
Kendine.
Tabii.
Şimdi artık yapay zekayla her şey oluyorsun valla Züleyha.
Ama yapsınlar, ne olacak canım yani.
Diğerlerine bakalım. Diğerlerine bakalım. Güzel çünkü. Hande Erçel kime benziyor? Olmuş mu?
Ya Hande güzel kız ve güzel de erkek
Ronaldo.
Ya İspa-
olmuş yani.
Evet.
İspanyollara benzemiş.
İspanyol.
Futbolculara benziyor değil mi?
Evet evet.
Ronaldo.
Ronaldo.
Hayır şöyle hani böyle ünlü, dünyaca ünlü futbolcular uluslararası şeylere ödül almak üzere takım elbise giyip çıkıyorlar ya, oradakilere benziyor işte.
Evet.
Hani biz konuş konuşurken Yelda'yla Ronaldo'ya benziyor dedik de <laughs> dönerken bir yandan B T R.
Çok iyi olmuş yani. Evet evet. Evet aynen. Ronaldo'ya benziyor.
Ama yakışıklı bir erkek olmuş.
Güzel olmuş. Sezen Aksu.
Vallahi Sezen Aksu
Yani Sezen Aksu beni benden aldı.
Bülent Şakrak'a benzemiş, kusura bakmayın.
Sezen Aksu.
<laughs> Bülent Şakrak mı dedim, ne dedim yani?
Evet evet Bülent, Bülent'e benzemiş.
Bülent Şak.
Değil mi?
Yani hiç Se- Sezen Aksu'yla alakası olmadı.
Bülent'e benzemiş.
Yapay zeka ne yaptın? Bülent Şakrak'ı Sezen Aksu'nun yüzüne mi oturttun?
Ha bir de yani bir kere du- e, şöyle etli köfte dudak, burun kalkık ama yok, hiç benzememiş.
Yok yok hiç benzemiyor.
Kaşlar kalın ama yok hiç olmamış yani.
Olmamış.
Yapay olmadı yapay. Bir diğerine bakalım.
Tamam.
Biz bunu sevmedik.
Ve sevmedik.
Evet.
Kim var? Özge Özpirinçci'ye de bir şey demiş.
Özge Özpirinççi de Yaşar İpek'e benziyor. <laughs> Yaşar.
Kesinlikle. Evet evet benziyor.
Yani evet.
Yani değil mi?
Aynen.
Yorumlara yazsanıza sevgili seyirciler.
Hadiseye, hadise erkek olamamış, yine hadise olarak kalmış.
Hadise.
Bence de hadise olarak hiç olmamış.
Hadise evet.
Yapay zeka orada yorgunluk yapmış artık, yoruldum demiş, onu hadise olarak bırakmış.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Peki haberlerimizle devam ediyoruz efendim. Ferdi Tayfur yoğun bakımda, eleştiriler şu yönde.
Evet.
Kızı Tuğçe e, babasının Antalya'daki yatıyor şu an, Antalya'da bir hastanede. O koşup gitmiyor ama hayranı, e, on yedi yaşındaki hayranı Talha bile kapının önünde bekliyor ve başka hayranları da var.
Evet, evet. Evet, evet.
Olmaması gerekiyor yani.
Böyle bir tartışma var şu anda.
Çünkü e, ister istemez böyle bir tartışma oluşuyor. Ferdi Tayfur e, çok önemli, çok özel bir isim. Türkiye'nin önemli isimlerinden bir tanesi. Ve evlat olarak açıklamayı Tuğçe Tayfur yazılı bir şekilde yaparsa ister istemez e, olay başka bir şeye dönüşür.
Bir de orada
Ama Tuğçe'nin açıklamasında ne var?
Ferdi Bey diyor.
Evet.
Şimdi babam bile demekten bir imtina edilmiş bir durum var. İnsan babasına baba, anasına da anne
Ana.
Anne der.
der.
İnşallah güzel haberlerini, iyi haberlerini alırız.
İnşallah Ferdi Tayfur'dan.
O zaman bir reklama gidiyoruz.
Evet.